Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Çok şükür yeni bir güne uyandık. Oğlumun kahvaltısını hazırladım. Teyzeleri o okula başladı. Yüz yüze eğitime başladı. Hemen şöyle yumurtalı ekmek yaptım onun için. Sonrasında işte kaşar çıkardım. Siyah zeytin, domates, süt ısıttım. Azıcık da bal ekleyeceğim sütüne. Hemen beraberce ekleyelim. Şöyle azıcık. Evde iki çeşit bal var. <laughs> Bu Rize'den gelen bal. Arkadaşımız getirmişti. Bu da abimin kestane balı arkadaşlar. Bununla şifa bulduk inanın. E, kaşık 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 yedik. Koronayı o şekilde atlattık diye düşünüyoruz. Sütümüz de sıcak olmuş. Birazcık soğuk süt ekleyelim. Oğlumu okula göndereceğim. Allah izin verirse. Sonrasında neler yapacağım bilmiyorum. Erken kalkmalara daha alışamadım. El işlerim falan her şey bekliyor. Şu hastalık sürecini şöyle ım, tamamen normale döndüremedik işte. Hala böyle üstümüzde bir halsizlik, yorgunluk devam ediyor. Ben hemen oğlumun kahvaltısını vereyim arkadaşlar. Çocuğumu uğurlayayım. Sonrasında görüşürüz inşallah. Arkadaşlar oğlumu okula gönderdim. Şimdi hemen ona yaptığım gibi bize de yumurtalı ekmek yapacağım. Hatta şöyle biber de kızarttım. Şöyle göstereyim, domatesli. Biber de kızarttım. Şöyle arkaya alayım. Biberleri kızarttım. Ee, üstüne bir tane bütün domatesi soydum, doğradım. Ee, sarımsak da doğradım. Tuzunu ekledim. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi yumurtalı ekmeğimizi yapıyorum. Ee, bir arkadaşım önermişti bu şekilde içine un koymamı. E, yumurtayı, iki tane yumurtayı kırdım. İçine böyle bir yemek kaşığı kadar un koydum. Şimdi bunu çırpacağım. Süt de ekleyeceğim. Sonrasında gördünüz sabahleyin hani bayağı bir yapmıştım. Caner'cim hepsini yemiş. Hatta Ali'ye dedim ki sen mi yedin? Hani yardım mı ettin Caner'e dedim. Hayır dedi. Demek ki dedim güzel olmuş. Bize de yapayım. Şöyle sütümüzü de ekledim. Umarım yeterli olur. Şöyle bir çırpalım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Nasıl geçiyor günleriniz? İnşallah sağlıklı, sıhhatlisinizdir. Birazcık şöyle nane ekliyorum. İnşallah sağlıklı, sıhhatlisinizdir. Bugünlerde en önemli şey sağlık. İnanın insan hani sağlığı gitmeyince kıymetini bilmiyor. Gerçekten tuzumuzu da ekleyelim. Şimdi bir güzel çırpacağım bunu. Hemen elimden nane bir şey geçti kavanoza.
Tamam. Vallahi evdekiler kahvaltı bekliyor. Ben de şöyle videomu falan paylaşayım edeyim diye birazcık oyalandım. Hemen işte biberimi kızarttım, çayımı demledim. Şimdi bir güzel bu karışımı çırpacağım. Sonra pişireceğim. Kameranın, yani telefonumun arka kamerasını kullanamıyorum arkadaşlar. Çünkü telefonu yere düşürdüm ve kamera gitti. Ön kamera, her şeyi ön kamerayla çekeceğim telefonum tamir edilene kadar. Artık idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hatta e, sabahki videoyu, yani e, sabahki dediğim bir önceki videoyu, Caner'in kahvaltısını hazırladığım videoyu eşimin telefonuyla çektim. Şimdi kendi telefonumla devam ediyorum. Çırptım bir güzel arkadaşlar. Şöyle. Hemen şimdi tavamızı çıkaralım. Ekmeklerimizi bulayalım ve bir güzel pişirelim. Sizi de yakına alayım değil mi? Yakına alayım, beraberce kızartalım. Hemen sizi de getirdim bu tarafa. Şöyle yağımızı bir gezdirelim. Şöyle bulayalım bakalım. Ama unlar hep topaklı kaldı. Bir şey olur mu acaba? Bir deneyelim bakalım. Videodayım. Cansucuğum ne oldu?
Badem lokuma tuz geliyor.
Gerçekten mi?
Ya yumurtalı ekmek mi?
Evet. Sabahleyin Caner'e yapmıştım da yavrum. Hepsini yemiş, bayağı bir yapmıştım. Galiba güzel olmuş dedim, böyle baharatlı, unlu. Biz de deneyelim istedim. Arkadaşlar bizim evimizde iki tane yavru kedi var. Kamerayı şöyle birazcık kendime. <laughs> İki tane yavru kedi var evimizde arkadaşlar. Ee, çok bakıma muhtaçlardı. Cansucuğumun böyle e, grup, aynı grupta olduğu bir tane grup var böyle veteriner hekimler, hani işte hayvanları koruma derneği falan. Bafra'da da bir tane şey var. E, kedi evi var. Bir hayırsever babasının evini sokak hayvanları için bağışlamış. Kediler ve köpekler. Evin bahçesinde köpekler var. E, üst katında kediler var. Hatta camdan dışarıya böyle şey yapmışlar. Tahtadan merdiven yapmışlar. Kediler oradan girip çıkıyorlar. Hatta şöyle de bir durum var arkadaşlar. Ee, dışarıda işte hani yaşayan kediler orada oradaki yavruları emzirmeye geliyorlar. İnanın o camdan giriyorlar, yavruları emziriyorlar, geri gidiyorlar. Öyle de güzel bir yer yani. Oraya iki tane yavru kedi gelmiş. Bebek, bayağı bebek bildiğiniz.
Ondan sonra gruba yazmışlar işte hani ilgilenebilecek, bakabilecek var mı? Çok küçükler, gece kedi evinde kimse kalmadığı için hani e, mağdur oluyorlar, zor durumdalar. Hatta gözleri iltihaplanmış falan. Öyle olunca Cansucuğum da bana dedi anne alabilir miyiz, bakabilir miyiz dedi. Ben de hiç kıyamam hayvanlara, biliyorsunuz beni az çok Instagram'dan takip edenler. Hiç kıyamam hayvanlara. Getir yavrum dedim, hani böyle kuru mama yiyecek duruma gelince e, veririz artık, geri teslim ederiz dedim hani kedi evine. Çünkü temelli bakamayız. Biliyorsunuz lokumumuz var bir tane. Sonrasında işte e, onu getirdi. Lokum sürekli homurdanıyor bunlara. Bu yavrulara sürekli homurdanıyor. Şöyle geride kalanları da üstüne dökeyim istedim. Lokum geldin mi kızım? Lokumla benim derdim çok arkadaşlar. Bakmayın. Seviyoruz, bakıyoruz ama <laughs> beni zorluyor açıkçası. Sonrasında lokum onlara böyle hırlıyor, ediyor. İşte Cansucuğum biberonla süt tozu var. E, biberon mama yapıyor. Süt tozunu işte sulandırıyor. Onlar doyuruyor. Gece işte gece iki kere falan kalkıyor, doyuruyor, ediyor. Onları da gösteririm size. Böyle bir şeyin koşturmacanın içindeyiz işte. Ben de yardım ediyorum Cansucuğuma işte. Anne, anne gelsene, anne baksana, etsene falan. Öyle bir durumun içindeyiz. İnşallah hani Rabbim kabul eylesin. Can yani, onlar da can. Şu kadarcıklar, bir görseniz o kadar küçükler ki. Gerçekten çok bakıma ihtiyaçları var. Hani gözleri iltihap olmuş bir tanesinin, erkek olanın. Çok kötü durumdaydı. Hatta bir gözü kör oldu. Şimdi onun damlasını damlatıyoruz. Ondan sonra çayla sürekli gözü temizleniyor, siliniyor. İnşallah hani tek gözünü kurtardık en azından. Eğer öyle olmasaydı, eğer öyle olmasaydı e, hani iki gözünü de kaybedebilirdi ve tamamen hani kör olup hayatına devam edemeyeceği için ölebilirdi. En azından elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi şunları bir kızartayım, halledeyim. Videoda çok uzun olmasın, çok uzamasın. Sonrasında yine görüşürüz inşallah. Kahvaltı tabaklarımızı hazırladım. Hemen şöyle göstereyim size. Şöyle <laughs> zeytinimiz yuvarlandı. Şöyle minik ekmekler yapıyorum böyle. İşte tereyağını sürüyorum, bal sürüyorum, reçel sürüyorum, bal sürüyorum. Artık hani çocuklar ne isterse ya da işte kafama göre hallediyorum. Çayın altını da yaktım. Şöyle çatallarımızı da ekleyeyim. Kendime kaşar koymadım. Çayımız da kaynadı. Çaylarımızı da dolduralım. Biz karantina döneminde alıştık böyle arkadaşlar. Ayrı ayrı takılmaya bayağı bir alıştık. En azından hani e, kimin ne kadar ne yediği belli oluyor yani çocuklar açısından. Çok küçük değiller hani benim çocuklarım gerçi ama Caner en azından hani ne yiyor ne yemiyor takip edebiliyorum. Hani önceden zeytin yemezdi, tabağına koyduğum zaman şimdi zeytinini falan yiyor.
O da bir gelişme benim için. En azından görüyorum hani neyi yemiş, neyi yememiş diye. Hemen şimdi balkona herkes tabağını alacak. Şimdi balkona sehpaya gideceğiz. Ali Beyciğim tabağını alabilirsin. Gideceğiz. Kahvaltımızı yapacağız böyle. Allah'ım bereket versin. Allah olmayanlara da versin inşallah. Buyur canım. Şu daha fazla. Bu senin olsun. Kızartması daha fazla. Çayını da al. Biz böyle devam edelim. Bütün hazırlığımı yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Karışık dolma yapacağım. Patlıcan ve biber dolması yapacağım. Pirincimi yıkadım. Bol nane, karabiber, salça ekledim. Şöyle doğradığım soğanım var arkadaşlar. Onu da ekliyorum. Sonrasında bolca sarımsak. Şöyle sarımsağımı da hazırladım. Yani video çekeceğim diye böyle yaptım. Yoksa çoktan doğramıştım içine kızlar. Şimdi tuzunu ekleyelim. Patlıcanımı falan doydum. Biberlerin içini de çıkardım. Şöyle tuzumuzu da ekleyelim. Bol da yağ koyacağız. Şöyle. Ben şimdi bunu bir güzel elimle yoğuracağım. Bir güzel şöyle elimle yoğuracağım arkadaşlar. Çünkü böyle salça her yerine geçsin istiyorum. Şöyle patlıcanlarımı da oydum. Karışık yapıyorum. Çocuklar da çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Hani e, Siirt'in, Eskişehir'in en güzel yanı patlıcanı biberi kurutabilmekmiş. Oralardan ayrılınca anladık. Oydum böyle. Sonra burada e, küçük küçük biberlerim de var. Sağ olsun biz karantinada olduğumuz için arkadaşlarımız öyle aldılar getirdiler. İşte şimdi bunları falan bir doldurayım tencereme. Hani yerleştireyim. Sonra o pişerken ne yapacağım? Fellah köftesi yapacağım arkadaşlar. Uzun zamandır yapmadım. Aklımıza da düştü. Hemen şimdi şunları bir halledeyim. Acaba başka eksiği var mı diye de düşünüyorum bir taraftan. Evet var. Domates doğramam gerekiyor. Domates de doğrayacağım. Hemen domatesimi de doğradım arkadaşlar. Şöyle ekliyorum onu da. Şöyle kaşığımızı bırakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle bir güzel salçayı, domatesi falan birbirine yedirelim. Patlıcanları da böyle suda beklettim ki hani kararmasın, şey olmasın diye. Birazcık da acılığı çıkmış olur. Gerçi içinde bir şey kalmadı. Hani acı olacak bir yanı kalmadı ama.
Önceden size sormuştum, hani ölçüyle yapıyorduk. Kaşık kaşık ölçüyorduk. Bu sefer üşendim vallahi saymaya. Hemen böyle poşetten döküverdim pirinci. Ee, dedim fazla gelirse hani şey iç fazla gelirse bir, konuşamadım, toparlayamadım. Dolmalık biberim var kenarda dedim. Hemen bir iki tane eklerim dedim. Öyle şey yaptık işte arkadaşlar. Ayarladım yani. Şimdi bir güzel doldurayım bunu. Ondan sonra da tencereme dizeyim. Hatta şöyle doldurayım bir tane. Tamamen çiğden e, şey eklemedim içine. Kıyma eklemedim. Çünkü karantina döneminde bayağı bir ete yüklendik. O yüzden çok fazla da böyle hani kolesterol falan artık yaş ilerledi, kolesterolümüz falan yükselmesin diye öyle düşündüm yani. Böyle böyle dolduracağız işte arkadaşlar. Ağzına domates de kapatıyorum. Patlıcanlara bazen geçen de bir yaptım, kapatmadan pişirdim ama böyle böyle yapacağız işte. Yanına da fellah köftesi. Oh, Allah bereket versin. Hemen şimdi ben halledeyim şurayı. Ellerim iyice battı. Hemen hızlı hızlı yapayım. Tencereme dizeyim. Salçalı suyunu falan atayım. Yani dökeyim. Ocağa atayım bunu. Sonrasında hemen kalan işlerimi yapayım. <laughs> Acele ediyorum bir taraftan. Patlıcanı, biberi doldurma işlemini bitirdim arkadaşlar. Şöyle tenceremize dizdim. Salçalı suyunu da hani böyle harcını yaptım. E, kabımda yaptım. Çünkü içindeki hani yağı şunu bunu gitsin istemedim. Çöpe gitsin istemedim. Tuzunu da ekledim. Şöyle hepsinin üstüne üstüne gezdireceğim. Kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Caner'cim az önce diyor ki anne patlıcanı az mı yaptın diyor. O döktüm. Patlıcanı daha çok seviyoruz aslında. Şöyle. Evde az patlıcan olunca az yaptım. Tamamdır. Şimdi bunu kaynamaya bırakalım. Sonrasında da suyunu ekleme yaparım arkadaşlar. Şöyle. Bir yemeğimiz hazır. Şöyle koyalım. Şimdi hemen e, fellah köftesine başlayacağım arkadaşlar. Onu da bir halledelim. Şurayı da toplayayım şöyle. Hemen bulguruma geçeyim. Onu da halledeyim güzel bir şekilde. Uzun zamandır yememiştik. Onu da bir tadalım bakalım. Arkadaşlar hemen bulgurumu aldım. Tarifime baktım. <laughs> Şöyle iki su bardağı bulgur, iki buçuk su bardağı su koyacağım.
Sonrasında da yumurtasını, ununu, tuzunu, baharatını, salçasını falan ekleyeceğim. Bir güzel yoğuracağım. Caner'cimle beraber yapacağız. Ben yoğuracağım. O ortasının deliklerini yapacak. Böyle parmak bastırılıyor ya. Onları yapacak. Bakalım Allah izin verirse. Poşetin de ağzını çok küçücük açmışım. Zor döküldü. Şöyle iki su bardağı bulgura iki buçuk su bardağı su ekleyeceğim. İki buçuk. Şöyle hemen streç film yerine e, şu kapağı kullandım arkadaşlar. Şimdi bulgurumuz güzelce bir şişsin. Suyu birazcık fazla oldu gibi geldi bana ama. Dur bakalım, un ekleyeceğim ya içine. Uzun zamandır yapmamıştım arkadaşlar. Uzun zamandır yapmamıştım. Ee, böyle canımız da çekti. Hemen dedim şöyle bir tarif baktım. Nefis yemek tariflerinden baktım tarifini de. Oradaki ölçüye göre işte yapacağım bakalım. Dolmam da pişti gibi bir şey. Şimdi altını kıstım onun, böyle içinde diri kalan bir yeri varsa böyle pirinçlerde yavaş yavaş orası da pişsin, içini çeksin diye. Ben hemen malzemelerimi çıkarayım. Salça, karabiber, tuz, yumurta, un, onları da ayarlayayım hemen. Şuraya bir çıkarayım malzememi. Bulgurumu hemen şöyle karıştıra karıştıra soğuttum arkadaşlar. Biraz balkona çıkardım. Balkonda da biraz böyle karıştırdım falan. Yoğurabileceğim sıcaklığa ulaştı çok şükür. Hemen malzeme olarak ne çıkardım arkadaşlar? Ee, bir tane yumurtamız var. Yumurtayı şimdi ekleyeceğim. Salçayı, yumurtayı ekleyeceğim. Şöyle göstereyim. Tuz, karabiber ve kimyon. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kimyonumuz var. Sonra bir su bardağı unumuz var arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde yoğuracağız. Sonra bir yemek kaşığı biber salçamız var. Şöyle çıkardım. Bu salçayı geçen sene biz yapmıştık Alişimle beraber. Bu sene de yapmak nasip olur inşallah. Hemen şimdi yumurtamızı ekleyelim. Şöyle kaşığımızı alalım. Yumurtamızı ekledik. Sonra birazcık un ekleyelim. Salçamızı da ekleyelim. Biz kendimiz yaptığımız için salçamız birazcık böyle cıvıttı arkadaşlar. Çünkü öyle makineden falan çektirmedik. Kendimiz evde yaptık. Sonra birazcık şöyle bir yoğuralım.
Sonra tuzunu, karabiberini falan ekleyeceğim. Şöyle bir güzel yedirelim bunu. Bu leğenimi de yeni aldım arkadaşlar. Şöyle yoğurma, kurabiye falan yoğururken kullanırım diye düşündüm. Aslında bu cam, borcamlardan almak istiyordum ama cam olanlardan böyle yuvarlak büyük kaseler var ya. Yoktu. Benim o önceden kullandığım, hep kullandığım leğenim de artık şey oldu böyle, içi kötü oldu. O yüzden bir tane alayım dedim şöyle bulmuşken. Şöyle tuzunu, ya bu tuz fazla gelecek gibi geldi bana ama haşlayacağımız için hani suda da fazlası çıkabilir. Şimdi yoğurmaya devam ediyorum. Ama çok un koymadım ama bu bile sanki böyle hani tuttu gibi birbirine. Çünkü yoğururken beni bayağı bir zorluyor şu an. Eğer yapıyorsanız e, tavsiyelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle ben bunu güzelce bir yoğurayım. Bakın güzelce bir yoğurayım. Ama yere düşürdüm. Sonrasında un ek- ekleyip eklemediğimi size söylerim. Birazcık daha ekleyeyim şöyle. Yarım bardak eklemiş olayım değil mi? Hemen şimdi bunu alacağım. Balkona gideceğim. Oğluşumla sohbet ederken bir güzel e, yoğurayım şöyle kucağıma alayım çünkü kolum ağrıdı. Ee, sonra da şekil vereceğiz işte arkadaşlar. Unutmuşum ben vlog çekmeyi. <laughs> Vlog çekmeyi falan unutmuşum. Hemen şunu halledeyim, gideyim, yoğurayım. Sonrasında şek- belki de şekli verir karşınıza gelirim. Çünkü video çok uzun oluyor bu şekilde. Hani bugünden beri çektiklerimi birleştirince yirmi yirmi beş otuz dakikayı buluyor. O yüzden hemen şimdi gideyim halledeyim. Köftelerim hazır. Evet arkadaşlar, köftelerim balkonda oturdum. Cansucuğum da yardım etti. Onunla beraber yaptık. Suyumuz da kaynadı. Sonra şurada da şöyle domates e, sosu için domatesi işte şeyden geçirdim. Robottan geçirdim. Hemen şimdi yaptığımız köftelerimizi atacağız arkadaşlar. Biraz büyük görünüyorlar ama büyük değiller. <laughs> Evet, yani şöyle şöyle yaptım işte. Biraz büyük olanları da var. <laughs> Araya kaynadı işte arkadaşlar. Daha önceden bir kere yaptım sanırım. O yüzden çok böyle iddialı değilim. Hatta suya nasıl atacağımı bile bilemiyorum şu an. Sıçrayacak. Şöyle şöyle atalım. Altını kıstım.
Bir güzel unladık arkadaşlar. Tepside. Ah, atamadım. Şöyle şöyle. Sizi ben en iyisi bekletmeyeyim. Şunları atalım <laughs> içine. <laughs> Hızlıca atayım. Sonrasında kalan işlemleri beraber yaparız. Fellah köftelerimiz haşlandı arkadaşlar. Bu arada ben sosunu da yaptım. Hemen anlatayım nasıl yaptığımı. Böyle bolca yağ koydum. Sonrasında iki tane domatesi robottan geçirdim. Böyle incecik bir hale geldiler. dört beş diş sarımsak rendeledim içine. Şimdi domates o suyunu falan bir çekti. Normalde köftelerin üzerine dökülüyormuş sos ama ben köfteleri tavaya atacağım. Şöyle cızır cızır bir cızırdasın istiyorum. Atacağım ama nasıl atacağım? <laughs> Şöyle yavaş yavaş dökeceğim. Etrafa sıçratmak istemediğim için. Heh. Tamam. Altını da değdirdim yağın içine. Bir taraftan da sarımsaklı yoğurt yapıyorum. E, dolmalar için. Çocuklar tatmak isterse böyle köftenin üstüne de dökebilirler. Hemen altını da açalım. Şöyle bir cızırdasın, hani bu o sosun şeyi, yağı falan bir içine girsin istedim. O yüzden böyle yaptım arkadaşlar. Hani çok karıştırmak da aslında zedelemek gibi oluyor ama vallahi iyice acıktık. Bugün yemeğimiz birazcık gecikti. Köfteler beni oyaladı biraz. Azıcık cızırdasın. Ben de o arada sarımsaklı yoğurdumu yapayım. Sonra sunuma geçeriz. Yemeklerim hazır arkadaşlar. Hemen şöyle fellah köftemi aldım böyle servis tabağıma. Üzerine de domates, aman domates olur mu? Maydanoz doğradım. Şöyle. Caner'cim de gelip gidip atıyor ağzına. Çok güzel olmuş anne diyor. Ben uzun zamandır yapmadım dediğim gibi. Hemen sarımsaklı yoğurt yaptım burada. Böyle. Ve dolmamız arkadaşlar. Karışık dolmamız da var böyle. Diyeceksiniz Yeliz Hanım hem pirinç hem bulgur <laughs> nasıl olacak falan. Valla bugün böyle oldu. Allah bereket versin. Rabbim olmayana da nasip etsin. Bin bereket versin inşallah. Bu akşamlık da bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Şimdi akşam olduğu için bu akşamlık dedim. Bugünlük böyle olsun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, kanalımı beğenmeyi, yani abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yaparak bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın arkadaşlar.